Tamam, arasın beni, gelin bakar.
Buradaki sıkıntı, biz DİSKİ'yi arıyoruz gelmiyor. Büyükşehir'i arıyoruz, kala alan yok. Şu anda elimizde bir tek Kayapınar Belediyesi var. Allah razı olsun, onların hayrına şu anda bir C C P göndermişler. Biz yolu kazıyacağız, yok kolu yolu kazmayın. Biz burayı yapacağız, yok yapmayın. Kendileri de ne bir vidanjör gönderiyorlar, ne herhangi bir makine gönderiyorlar. Hiç hiçbir tane şahıs da şu anda DİSKİ'den gelmemişler. Bu vatandaş ha fukaranın evi kapıcıdır. sekiz tane kapıcı dairesi şu anda suyun altında. Kazan daireleri gitti, elektrik yok. Şu anda muhtarlığa gelen vatandaş herhangi bir işlem yapılmıyor. Bir haftaya kadar da elektrik olmayacak. Şimdi bu vatandaş ne yapacak? Çözüm olarak DİSKİ gelip buraya bir çare bulması lazım. Buna bir çare bulunsun. Yoksa vatandaş perişandır. Birinci kata kadar bu ev sular altında, ne yapacağız yani biz?
Ee, şu anda e, gördüğünüz gibi su baskınımız var. Sabah saat on ikiden beridir DİSKİ'yi aramamıza rağmen ekip göndermedi. Hiçbir şekilde müdahalemiz yok. Şu an sekiz tane kapıcı dairemiz komple su dibinde. E, kazan dairelerimiz batmış durumda. E, yönetim binamız su içinde, bütün evraklarımız gitti diyecek şekilde oldu. E, saat e, üç buçuğa gelme, şu an saat üç buçuğa geliyor. E, hiçbir şekilde DİSKİ muhatap değil bizimle.
Aradınız mı?
Aradık, kaç sefer aradık, ses kayıtları da var bizde. Diyor ki aracımız yetersiz, e, personelimiz yok. Bütün her taraf batmış durumda, yetiştiremiyoruz. E, Kayapınar Belediyesi'ni aradık. Bir kepçe tek göndermişler. E, itfaiyeyi aradık. E, onlarda da yok malzeme, su tahliyesi yapamıyoruz. Şu anda halk mağdur. Yani bu yıl bundan on gün önce oldu en son. E, dile getirdik, geldiler, ufak bir çalışma yaptılar. Kesin bir çözüm bulamadılar. E, onun haricinde aynı. Yani bu e, mağduriyetimizin en kısa sürede giderilmesini istiyoruz. E, burada kapıcı dairelerimizde bulunan kapıcı arkadaşlarımızın bir maddi e, zararı oldu büyük şekilde. E, onların en kısa sürede giderilmesini istiyoruz.
E, site sakiniyim. Çocuklarım içeride, onları alacaktım.
Ee, gördüğünüz gibi arabayla gittim. Arabanın kapısını açtım. Sular dolduğu için tekrar geri dönmek zorunda kaldım. Çocuklarım içeride mahsur. Yani bir çözüm lazım buraya. Bu şekilde olmaz. Her kış bu rezilliği çekiyoruz. Elektrikler yok. Ee, sürekli elektrik arızası var. Her kış olduğunda biz elektriksiz kalıyoruz. Doğalgazımız kesiliyor. Yani perişanız, mağduruz. Yardım lazım. Vallahi yetkililerden burayı görmelerini istiyoruz. Bir de burası sosyal e, devletin yapmış olduğu TOKİ. Yani devlet eğer bu şekilde yapıyorsa yapacak bir şey yok.
Buranın sıkıntısı yani halimizi görüyorsunuz. Vallahi şimdi birinci kata açacak su. Tamam mı? Jeneratörler, jeneratör hep gittiler. Çözüm olan bak nehir gibi yukarıdan geldi. Ne diyeyim yani? Vallahi perişan durumdayız. Oradan çöz, çözebilirler. Diski gelse çözebilirler. Yani oradan mesela kepçe çalsa o kanalı oradan o akıntısı o tarafa verebilirler yani. Buraya kesil, burada kesilir. Tamam mı? Oradan önünü kapatsana kesilir. Ya parça, park alçaktı. Te şeyin oradan geldi. Göbek var ya ışıkların o göbekten tabii bütün suyu o, bu taraftan geliyor yani. Ya yetkililer elinden geleni uğraşsınlar. Vallahi şimdi en aşağı on beş gün buradan mecburuz ya yani şey durumdayız ha.